Adaylar Göknur Atalay, Ozan ULUSOY, Rahşan Tan. Adaylara baktığımda inşallah o olur dedim. Ve 2015 yılı yılın girişimcisini açıklamak ve ödülünü takdim etmek üzere Topluluk Eski Yönetim Kurulu Başkanı Adaşım Gözlü Öktem nerede? Ben biliyorum sonucu. Diğer adaylardan özür dileyerek kendisinin ödülü almasından büyük mutluluk duyuyorum. Gözleri.
Çok heyecanlıyım. Topluluktaki 6. yılım. Biz birincisinden beri topluluğa çok büyük emek verdik. Herkese bu emeğinden dolayı teşekkür ediyorum öncelikle. Ve yılın girişimcisini açıklıyorum. Ozan ULUSOY.
Ozan, gel bize duygularını paylaş. Çok da güzel şiir okuyorsun, biliyorum, dinledim internette.
İlk başta merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Ben Ozan ULUSOY. İlk başta yılın girişimcisi adı gösterdiğim ODTÜ Genç Girişimciler Topluluğu'na ve bu iş kurumuna İŞKUR yöneticilerine teşekkür ediyorum. Ben bu ödülü Down sendrom aileler yararına ayırıyorum. Ve en başta annem, babam, kardeşim, öğretmenim.
Olmak üzere benim üzerimde emeği olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum.
Yaban arılarının aerodinamik yasalarına göre uçamaması gerekirmiş. Kanatlarının şekli, vücut ağırlığı ve orantısızlığı nedeniyle. Ama yaban arıları aerodinamik yasalarını bilmiyorlarmış. Ve çevresindeki hiç kimse de ona sen yaban arısısın, uçamazsın demediği için, dedilerse de o duymadığı için yaban arıları uçuyorlarmış. Çok onurluyuz çünkü bu projeyi ben yazdım. Engelsiz ve Mutlu Yaşam Derneği Başkanıyım. Köy Enstitüsü mezunu bir babanın çocuğuyum. Burada Ozan'ın sevgili büyük babası Asım Yıldırım Karamanlı var. Ama burada olmayan ki analardır adam eden adamı der Nazım Hikmet, Cavide Ulusoy'a, Hatice Karamanlı'ya ve Kadir Ulusoy'a da armağan bu ödül. Ve bu ödül Ozan'ın arkadaşlarına, sınıf arkadaşlarına, anaokulu öğretmenine, ilkokul öğretmenine de bir ödül. Bu ödül biliyoruz ki Türkiye'nin ilk Down sendromu girişimcisi, belki de dünyada da öyledir. Ama Ozan bu ödülü kendisinde söylediği gibi Down'lı aileler ve kardeşleri adına aldı. Siz ODTÜ'lüler, sizi çok seviyoruz. Ozan'la birlikte size bir şiir armağan etmek istiyoruz. Ozan hangi şiiri okuyalım? Önce Ozan kendi tek başına bir şiir okusun size.
Ağlasam sizi biliyor musunuz sağlığında? Dokunabilir misiniz gözyaşlarınızla? Bilmezsin şarkın bu kadar güzel, kelimeyi ise çıkarsız oldum. Ben bu derde düşmeden önce bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Orhan Veli.
Birlikte okuyacağız bu şiiri. ODTÜ'ye, ODTÜ'lülere armağan olsun. İlk öğrencisinden bu yıl en son kaydolanına kadar. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Güneşli güzel günler.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Açtık mıydı hele bir son vitesi?
Haydi bir motorun
Oy çocuklar! Kim bilir ne harikuladedir 160 kilometrede giderken öpüşmesi. Hani şimdi bize çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Yalnız pazarları, yalnız pazarları.
Hani şimdi biz bir masal hayvanı gibi seyrederiz 77 katlı mağazaları. Hani bunlar yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi bizim evimize haftada bir et gelir ve çocuklarımız işler eve iskelet gelir. Hani şimdi biz
İnanın, güzel günler göreceğiz inşallah.
güneşli motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
Güzel günler. Işık mavi şeref vereceğiz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Annesine ve kardeşine de çok teşekkür ediyoruz. Bu işi birlikte yapıyorlar. Sağ olun.
Ben daha önce ODTÜ'ye sözleşme olarak gelmiştim. Ama bu sefer ödül almaya geldim. Ve tüm ODTÜ'ye çok teşekkür ediyorum çocuklar.
Çok teşekkür ederiz. Tam reklam ajansı kapısını bir gün çalmanızı, kendisinin kahvesini içmenizi dilerim.